Bir kral düşün, insanlara hükmettiği kadar görünmeyenlere de fısıldayabiliyordu. Tarihin tozlu sayfalarını biraz zorladığında bir isim sanki kendini hatırlatmak istercesine öne çıkar, Süleyman. Ama o sadece bir kral değildi. Adaletin, bilginin ve akıl almaz güçlerin tam ortasında duran gizemli bir figürdü. Onu diğer hükümdarlardan ayıran şey ne tahtı ne de tacıydı. Kulak verildiğinde bile insana ürperti yayan o derin sırlarıydı. Eski İbrani kaynakları onun rüzgarla konuştuğunu, rüzgarı bir at gibi kullandığını söyler. Arap rivayetleri ise daha da ileri gider. Cinleri zincirleyip onlara devasa saraylar ve mabetler yaptırdığını anlatır. Eski Pers masalları, Süleyman'ın hayvanların dilini anladığını, hatta karıncaların bile adını bildiğini yazar. Bütün bu hikayeler size birer masal gibi mi geliyor? Peki, o zaman neden birbirinden tamamen farklı üç kültürde de neredeyse aynı cümle tekrar eder? Süleyman'ın mührü vardı, ona hiçbir kapı kapanmazdı. İşte dedikoduların, fısıltıların ve sırların başladığı yer tam olarak burası. Derler ki Süleyman'ın yüzüğünde, bugün bile tam anlamıyla çözülemeyen kutsal bir sembol kazılıydı. Bazıları bunun iç içe geçmiş iki üçgen, yani bir yıldız olduğunu söyledi. Bazıları ise bunun görünen ve görünmeyen iki alemi birleştiren ilahi bir mühür olduğunu. Fakat hikayelerin en karanlık olanı, en derinde fısıldananı bambaşka bir şey anlatır. Bu yüzüğün, Süleyman'a başka boyutlardan gelen varlıklarla anlaşma yapma gücü verdiği söylenir. Dikkat edin, onlara sadece hükmettiği değil, onlarla konuştuğu, pazarlık ettiği, onlardan bilgi aldığı, Kudüs'teki o efsanevi, büyük mabedin inşası bile sırlarla örülüdür. Resmi tarihler, yüz binlerce işçinin yıllarca, gece gündüz çalıştığını yazar. Ama halk arasında nesiller boyu dolaşan fısıltı bambaşka bir gerçeği işaret eder. O mabedi insanlar yapmadı. Cinlerin geceleri insan gözünün görmediği saatlerde tonlarca ağırlıktaki devasa blokları nasıl taşıdıklarından bahsederler. Sabah olduğunda şehrin halkı, bir önceki gün orada olmayan dev taşların, duvarların nasıl yerlerine kusursuzca oturduğunu bir türlü anlayamazdı. İnşaatı kimse görmemişti ama herkes ne olduğunu biliyordu. Sanki şehir, görünmez bir ordu tarafından inşa ediliyordu. Bir diğer efsane, Süleyman'ın kimsenin bilmediği gizli bir kitabından bahseder. Bu kitabın içinde rüzgarın yönünü değiştirecek, kurak topraklara yağmuru çağıracak, hatta en asi, en güçlü görünmeyen varlıkları bile dize getirecek dualar ve tılsımlar olduğu söylenir.
Anlatılanlara göre bu kitabı gören ve okuyan tek bir insan olmuş. Ancak kitabı okuduktan sonra tek bir kelime bile etmeyi bırakmış ve ömrünün geri kalanını ıssız bir dağda, derin bir sessizlik içinde geçirmiş. Çünkü bazı bilgiler o kadar ağırdır ki, bedeli akıldır. O adam, kelimelerin taşıyamayacağı bir hakikati görmüştü. Süleyman'ın eşi benzeri görülmemiş zenginliği bile normal değildi. Sarayındaki altınların, mücevherlerin kaynağı sorulduğunda hep aynı gizemli cevap verilirdi. O nereden isterse oradan gelir. Kimileri bu zenginliği cinlerin getirdiği hazinelere bağladı. Kimileri ise onun kimsenin bilmediği uzak diyarlardaki gizli madenleri bildiğini söyledi. Ama bir söylenti vardır ki, gölge gibi günümüze kadar ulaşır, Süleyman'ın dünyanın damarlarını bildiği. Bu damarların altın ya da gümüş değil, saf enerji taşıdığını fark ettiği ve o kozmik enerjiyi, o ilahi gücü kendi lehine nasıl kullanacağını çözdüğü. Yani o, madenleri değil, bizzat dünyanın yaşam enerjisini kontrol ediyordu. Ölümü bile hayatı kadar olağanüstü ve sıradışıdır. Rivayete göre sarayında asasına dayanmış, krallığını izlerken sessizce vefat ettiğinde ona hizmet eden cinler günlerce, hatta haftalarca çalışmaya devam etmişti. Neden mi? Çünkü onu hala ayakta, kendilerini izlerken hayatta sanıyorlardı. Onun heybetinden ve gücünden o kadar korkuyorlardı ki, ölmüş olabileceğini akıllarına bile getiremediler. Ancak asasını içten içe kemiren küçük bir ağaç kurdu. Zamanla tahta asayı zayıflatıp çökertince, Süleyman'ın cansız bedeni yere yığıldı. Ancak o zaman gerçek anlaşıldı. Bazı alimler, bu hikayenin içine gizlenmiş derin bir mesaj olduğunu söyler. Cinler gibi görünmeyeni gören varlıklar bile, onun öldüğünü fark edemeyecek kadar ona bağlı ve ondan korkuyordu. Bu, onun gücünün ne kadar mutlak olduğunun kanıtıydı. Ama asıl soru şu, bu akıl almaz güç, bu derin bilgi, bu evrensel hükümranlık, gerçekten ölümlü bir insana mı aitti? Yoksa Süleyman, aslında kendisinden çok daha eski, çok daha kadim bir gücün, bir sırrın sadece koruyucusu muydu? Belki de o yüzük, o mühür ona ait değildi. Belki de sadece ona emanet edilmişti. Eğer bugün, binlerce yıl sonra bile, dünyanın farklı köşelerinde insanlar hala fısıltıyla "Süleyman'ın mührü nerede?" diye soruyorsa, bunun sebebi geçmişe duyulan bir merak değil, geleceğin kapısını aralama arzusudur. Bu sorunun işaret ettiği şey geçmiş değil, gelecektir.
Belki de o mühür, o yüzük hiçbir zaman kaybolmadı. Belki de yanlış kişilerin, kötü niyetlilerin eline geçmemesi için sadece sessizce bir yerlerde saklanıyor. Ve belki de dünyanın dengesini, bildiğimiz her şeyi kökünden değiştirecek o büyük sır, hala bir yerlerde nefes alıyor ve doğru zamanı, doğru kişiyi bekliyor. Bu hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.